Dair bizim ülkemizde de hani Fransız bir gazeteci, bir yazar, bir haberci bu turla alakalı, bu seyahatle alakalı bir rahatsızlığı dile getirse biz buna eyvallah deriz. Yani Fransız ve Fransa yıllardır Afrika'da birçok ülkenin iliğine kadar sömürdüğünü de biliyoruz. Onlarca ülkeden yıllık 500 milyar dolar gibi bir gelir elde ediyor ki Fransa işin rahatında, refahında, o sömürdüğü ülkelerse açlık ve yoksullukla cebelleşiyor. Şimdi bu Afrika ziyaretine başlamadan önce ülkemizde de bir gazeteci Şirin Payzın sosyal medya hesabından bir tweet attı. Şimdi o tweet bir gelsin, daha sonra iki konuğumuz var. Tweette ne diyor değerli izleyenler? Cumhuriyet Gazetesi sosyal medya hesabından Erdoğan Afrika'ya gidiyor diyor. Buraya alıntılıyor ve şunu söylüyor. Mesela bu ziyaretlerin amacı nedir? Davet edilmiş. Ünlem. Ülkede gırtlağa kadar ekonomik kriz var. Afrika turuna çıkılıyor. Kimin parasıyla? Halkın. O uçağın 3 Afrika ülkesini turlamasının bedeli devlete kaç lira? Üstüne diğer masrafları koyun. Başa dönelim. Niye gidiyordu? Hiç, davet edilmiş diyor. Bunu bir Fransız gazeteci yazsa durumu anlardık. Ama Şirin Payzın yazınca durumun ne olduğunu da anlamaya çalışalım. Şimdi iki değerli konuğumuz var. Belki Şirin Payzın'ın bu sorularını hocamıza, iki değerli konuğumuza sorarak başlayacağım. Orsam Başkanı Profesör Doktor Ahmet Uysal bizimle birlikte. Ahmet Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Sağ olun ve Kafkassam Afrika uzmanı Huriye Yıldırım Çınar bizlerle birlikte. Huriye Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ahmet Hocam, sizle başlıyoruz. Sahi neydi amacımız? Yani Şirin Payzın'ın sorduğu gibi yöneltelim. Yani sadece davet edildik ve gittik mi yani? Neydi amacımız bu Afrika'ya giderken?
Evet, şimdi tabii böyle bir soruyu sormak için bölgeye Fransız kalmak lazım herhalde, gerekiyor herhalde. Bu da bizdeki, içimizdeki İrlandalıların bir yansıması olsa gerek. Çünkü tam da aslında Afrika gibi hani çok turistik olmayan bir ülkeye veya bir şeye ancak ülkenin insanına daha fazla iş, daha fazla aş diyebileceğimiz imkanlar, ülkenin kaynaklarını, buradaki varlığını artıracak şekilde bir çalışma için gidilir. Yani turistik keyfi Karayiplere gitmiyorsunuz yani veya Maldivlere gitmiyorsunuz. Burası yine mağdur, gariban bir ülke ama çok ciddi imkanları olan bir ülke. Bildiğiniz gibi Afrika yani kıtlık veya imkansız olduğu için, doğal kaynakları eksik olduğu için değil, yoksul bırakıldığı için, sömürüldüğü için bu halde.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa yani işte ama bizdeki bazı aydın ve gazeteci dediğimiz insanlar kendisini böyle tepeden bakıp yani her şeyde bir olumsuzluk aradığı için böyle bir yorum yapabiliyorlar. Ama eğer biz Türkiye olarak ekmeğimizi büyütmek istiyorsak, pastamızı büyütmek istiyorsak, insanlarımızı, gençlerimizi doyurmak istiyorsak Bir kere ucuz ham maddeye ihtiyacımız var. Afrika'da bundan bolca var. Pazara ihtiyacımız var. Yine bundan Afrika'da bolca var ve çok genç, dinamik bir nüfus geliyor. Çin burada çok güçlü bir şekilde varlığını sürdürüyor. Fransa eski sömürge alışkanlıklarını bırakmak zorunda kalıyor. Hem Çin girdiği için hem Türkiye girip kazan kazan mantığı uyguladığı için ve bu da bazılarını rahatsız ediyor demek ki.
Hı hı.
Afrika'yı çok rahatsız ediyor biliyoruz ama içimizdeki özür dilerim, Fransa'yı çok rahatsız ediyor biliyoruz ama içimizdeki Fransızları da veya Fransız kafalıları da büyük ihtimalle rahatsız ediyor ve böyle bir şeyden niye rahatsız olunur? Yani bu bir turistik gezi midir? Bu bir yani devletten mal kaçırma mıdır? Böyle bir şeyi anlamak mümkün değil açıkçası.
Yani şimdi tabii meslektaşıma sormam gerekiyor. Herhalde 7 yıllık Cumhurbaşkanlığı sürecinde 7 ülkeyi gezmeyen bir Cumhurbaşkanı istiyorlar. Galiba o.
Evet.
Beklenti o.
Yani Ahmet Necdet Sezer vardı. Hiç dünyayı dolaşmamıştı.
İşte o örnek verdim yani 7 yıllık süreç içerisinde 7 ülke gezmedi.
Türkiye'nin de pastası, yani Türkiye'nin pastasını büyütmek için pazarlık da önemli. Yani büyük güçlerle, küçük güçlerle her türlü imkanı zorlamak önemli.
Hı hı.
Pazarlık da önemli. Ticarette bilirsiniz pazarlık payı diye bir şey var. Yani işini ne kadar sıkı tutarsan o kadar daha çok kazanırsın. Ve işini takip etmeyen bir şey istiyorlar herhalde. Bu da Türkiye'yi bir yere götürmedi zaten biliyorsunuz. Onun döneminde yaşandı ekonomik kriz ve patladı sonra. Ve şimdi Türkiye'nin ihracatını ciddi rakamlara ulaştırmış olan bir ülke var. Daha da gelişmesi lazım. Yani işte Nijerya 206 milyonluk bir nüfusa sahip. Yani bu ülkeyi siz ihmal edebilir misiniz? Dünyanın en kalabalık ülkelerden birisi ve herkesin su dahil ekmeğe, bir sürü tüketim malzemesine ihtiyaç var.
Hı hı.
Tekstildir ve bu alanlarda Türkiye'nin sunabileceği çok şey var. Türkiye ucuz Çin mallarıyla pahalı Avrupa malları arasında
Hı hı.
orta fiyatta ama kaliteli ürünler sunuyor. Yani yine aynı şekilde altyapı yatırımları sunuyor. Birçok alanda, yani madencilik alanında, ticaret alanında, birçok alanda kazan kazan mantığıyla aslında onlara da faydası olan bir yapıya sahip. Bundan niye rahatsız olunur açıkçası anlamak zor.
Peki. Şimdi Huriye Hanım'a da aynı şekilde Şirin Payzın'ın sorusuyla başlayayım. Yani mesela bu ziyaretlerin amacı nedir Huriye Hanım? Ve yine başa dönelim diyor tweetinin sonunda. Niye gidiyoruz Afrika'ya? Şimdi Ahmet Hocam, biz bu açılımı yapıyoruz işte büyükelçilik sayımızı, temsilcilik sayımızı yıl sonu itibariyle 44'e çıkarmayı düşünüyoruz. Afrika'da da yine aynı şekilde Ankara'da az önce Huriye Hanım söyledi. 30'dan fazla Afrika ülkesinin büyükelçiliği ve temsilciliği mevcut. Bu önemli. Yani geleceğin Afrika'da olduğu da söyleniyor. Yani Çin'in buraya yatırımları dünyaca ünlü, zengin iş adamlarının yine Afrika'daki yatırımlarını biliyoruz. Özellikle tarımsal alanda.
Biz bu gezilerde gidiyoruz, bunları cevabını verdik. Şirin Payzın ve onun gibi düşünenler için ne olduğunu anlatmaya çalıştık. Peki Afrika'nın, yani Afrika'yı yöneten ülkelerin devlet başkanları, liderleri Türkiye'nin farkında mı? Türkiye'nin burada ne yapmak istediğinin farkında mı?
Çok farklı.
Bunu biliyorlar mı? Çünkü yıl sonuna doğru iki tane de büyük zirve yapılacak.
Çok farklı.
Afrika açılımı başlıklı iki büyük zirve yapılacak.
Evet.
Türkiye ev sahipliği yapacak.
Bir Türkiye'nin <clears throat> içinde olduğu konular var. Kuzey Afrika örneğinde olduğu gibi iki uluslararası güçlerin mücadelesi var. Bakın çok güzel bir örnek. Rusya Mali'de darbe yaptırdı. Libya'ya işte bizi durdurmak için girdi. Fransa buna bir şey demedi ama yani Fransa Rusya'nın girmesine, yani daha doğrusu Türkiye'nin desteğiyle Serrac hükümetin tüm Libya'ya hakim olmasının önünde Rusya çıktı karşımıza. Bu da onların zımni şeyiyle oldu. Yani darbecilerin bir kabulüyle, rızasıyla oldu. Ama bu oyun değiştiren bir şeydi. Yani sırf Hafter, darbeci Hafter'i destekleyeceğiz diye Rusya'nın tekrar askeri olarak Afrika'ya girmesine bunlar yol açmış oldu. Yani darbeciler. Sonra o darbecilerle Çad'da etkili oldu, bilmem şimdi Mali'de darbe yaptırıldı diye konuşuluyor ve bu Rusya'nın bu eski etkisi tabii bugünkü olay değil. Rusya süper güç olarak Afrika'nın önemini biliyor. Çin çok ciddi girmiş durumda, çok ciddi yatırımları var, çok ciddi nüfuzu var ve
Ahmet Hocam, biz geç mi kaldık yoksa zamanında mı hamleleri yaptık?
yani biz şöyle geç kaldık. Biz genel olarak geç kaldık maalesef. Yani belli bir dönem bize Avrupa yeter mantığıyla genel olarak hem Orta Doğu'da hem Afrika'da geç kaldık. Ama son 20 yılda gösterilen çaba olağanüstü. Yani bu zamana kadar hiç gösterilmeyen bir çaba var. Gücünü fark etmeye başlayan bir Türkiye'de var. Yani Libya'ya giriyorsunuz, bakıyorsunuz çok ciddi sonuç alıyorsunuz. Suriye'de öyle, işte Karabağ'da öyle. Diğer tabii bunlar daha çok askeri dokunuşlar ama sivil dokunuşlar, ekonomik dokunuşlar da çok ciddi sonuç almaya başladı. Yani Cezayir'de yaptığımız, yani bizim çok dahilimiz olmasa da Fransa Cezayir'i kaybetmeye başladı ve bundan Türkiye'yi suçluyor.
Tabii. Macron.
İşte diyelim yine Fas'ta etkisi azalıyor.
Tunus'ta.
Tunus'u şimdi karıştıran yine Fransa, demokrasi istemeyen, eski bildiği gibi sömürmek isteyen Fransa. Biz çok karışmadık.
Huriye Hanım da söylediği Sahra Altı Afrika'da da yine Türkiye'nin ciddi hamleleri var.
Tabii tabii yok.
Bu da.
Sahra yine Afrika boynuzunda, Doğu Afrika'da ciddi yatırımları var.
Hı hı.
Türkiye yani Sudan'da, işte Somali'de istikrarı sağlayan ülke oldu. Yani herkes uyurken, bugün Yemen gibi perişan olmuşken, ki ilginç bir şekilde Yemen hemen karşısıdır Somali'de.
Doğru.
Türkiye oraya elini attı ve Bir şans verdi ve onu değerlendirdiler. Dünya ondan sonra uyandı. Yani burada bir insanlık krizi var, işte çözülmesi lazım falan diye. Şimdi Somaliler kendi sorunlarını kendi çözmeye başladılar. Yani Türkiye'nin böyle ufak dokunuşları bile çok fark oluşturuyor ve burada bunu en iyi Fransa bildiği için, en çok da Fransa kaybettiği için çok ciddi, çok çıkıyor.
Hı hı. O yüzden sesi çok çıkıyor.
Bizi işte Yunanistan'ı kışkırtarak tahrik etmeye çalışıyor.
Tabii.
Libya'da başka operasyonlar derdinde.
Hı hı.
Libya'nın Fizan diye bir bölgesi var biliyorsunuz. Fizan çöl tarafıdır ve Sahra'ya yakın tarafıdır.
Fizan'a sürerler.
Fizan uzak anlamına gelir. Sürgünler de yapılan bir bölgedir ama uzaklığıyla bilinir ve burada tarihsel bir rekabeti de vardır Türkiye ile Fransa'nın.
Hı hı.
İşte yine Afrika'da Müslüman ülke çok. Aslında birçok ülkede Müslüman oranı işte Nijerya dahil sanıldığından çok daha fazla.
Hı hı. Doğru, doğru.
Mesela Etiyopya'da, Eritre'de. Neden böyle az gösteriyorlar? Çünkü yönetimleri genelde Batı Hristiyan gruplara teslim ediyor haksız bir şekilde ve diyor ki zaten Hristiyanlar çoğunlukla. Peki seçim yap? Yapmıyor. Yani gerçek bir seçim yok ya, bunlar fazla. Bakıyorsun yani gidenler, ben daha çok Kuzey Afrika'ya gittim ama yani gidenler diyor ki her yer Müslüman ya, burada nasıl %40 olur? Yani normal yaşantıda yani 60-70 olması lazım.
Hı hı.
Ama onlar azınlık bir gruba bunu teslim ederek gücü diyorlar ki işte çoğunluk Hristiyanlarda, böyle bir şey bence zor, düşük bir ihtimal ve bu sömürge taktiği, yani sömürgeciler her zaman azınlıklara yatırmıştır. Çoğunluğu sömürmek için. Türkiye diyor ki adaletli bir çözüm olsun. Bunu Angola'da çok net bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan dile getirdi.
Aslında Ahmet Hocam öyle bir şey anlattınız ki yani yıllarca bizi de hafif Afrikalı gibi yapmışlar yani.
Tabii tabii biz de yani yeni yeni bağımsız oluyoruz.
Yani hani yani Afrika tabii yani yani bize yarı bir Afrikalı muamelesi yapılmış yıllarca. Bir çeyrek yüzyıl, yarım yüzyıl.
Öyle. Bunlar zaten rahatsızlık orada.
Evet.
Eskiden yani kazandıkları bu hep empoze etme, dikte etme, üst perden konuşma, korkutma, bu politikaları uygulamışlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve yani seve seve bizimkiler işte Şirin Payzın gibi insanlar tamam efendim deyip bunu yapmışlar.
Evet.
Tehdit etmişler. Tehdit edince bizimkiler korkmuş, başımıza bir şey gelir falan diye. Şimdi korkmayınca da bayağı bir şey oluyorlar. Tamam hani diyor ki bize Doğu Akdeniz'den çık diyor. Burayı neredeyse Yunanistan'a verecek, Kıbrıs Rum kesimine verecek.
Hı hı.
Biz diyoruz buradan yani çıkamayız. Burada hakkımız bu. Hem de yaşayamayız zaten.
Evet.
Gel o zaman yani çıkar bakalım diyoruz.
Çıkar.
Yani gücün yetiyorsa.
Hı hı.
O zaman da ya kem küm etmeye başlıyor. Yani birçok işi aslında bunlar tehditle hallediyorlar.
Doğru.
Korksan ağzında, yani elindekini değil ağzındakini alacaklar.
Doğru. Doğru.
Öyle bir vahşi dünya da var.
Aslında Sayın Cumhurbaşkanı bu Afrika ziyaretini dün Angola'da olsun, bugün Togo'da. Aslında verdiği mesajlar da biraz bu. Yani kazan kazan, işte terörle mücadele kapsamında bu ülkelerin nasıl yıpratıldığı, sömürüldüğü, yoksul ve Dirençsiz bırakıldığı bu mesajlar veriliyor.
Tabii.
Bunun üzerinden nasıl gelinebileceğini Türkiye'nin tecrübeleriyle ve tabii ki o ülkelerin dinamik halklarıyla, çünkü dediğiniz gibi çok genç nüfusları var, aynı Türkiye gibi ve bunlar doğru eğitildiği zaman ülkeler için çok daha iyi şeyler yapabilecekler. Bizden yaklaşık 10 bine yakın Afrikalı öğrenci mezun olmuş ve çoğu şu anda Afrika'da Türkiye'nin Fahri Büyükelçisi gibi.
Evet. Evet, onu ben geçen sözünüzü kesmiş olmayayım ama Rusya'nın şeyiyle ilgili olarak atmıştım, bu nüfuzuyla ilgili.
Buyurun, buyurun. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Biz sanıyoruz ki Rusya ile ne alakası var bu bölgenin? Rusya'nın eskiden beri bağımsızlık şeylerine, Sovyet döneminde komünistlik üzerinden, Batı karşıtlığı üzerinden ciddi bir nüfuzu var.
Hı hı.
Buraya verdiği bursların, yani 40-50 yıl önce verdiği bursların semeresini Ruslar bugün topluyorlar.
Hı hı. Alıyor, evet.
Yani orada kendine yakın adamlar yetiştirmiş, kendisini bilen, dilini, kültürünü bilen insanları var.
Hı hı.
Liderler bir konumunda bir kısmı ve onlarla şu an iş tutuyor Rusya ve bir ülkenin neredeyse yönetimini devralıyor.
Tabii işte darbe, Mali. Hı hı.
Darbe veya nüfuz da aynı şekilde söz konusu ve bizim de bunu, yani biz darbeciyi tabii ki kesinlikle öyle bir şey istemeyiz.
Doğru, doğru.
Zaten darbelerden çok çektik. Biz oradaki halkı güçlendirecek, onların kalkınmasına yardımcı olacak formüller peşindeyiz. O yüzden hem tecrübe aktarımı, bilgi aktarımı.
O yüzden bu soruyu yönelttim. Bu arada evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yok değil mi?
Evet.
Peki, peki, tamam. Hani Togo'daki ziyareti de bir yandan takip ediyor editör arkadaşlarımız. Şimdi o soruyu yöneltirken aslında hani Afrikalı ülkeler, Afrika'daki liderler ve burada yaşayan halklar Türkiye'nin ne maksatla orada olduğunu biliyorlar mı, anlıyorlar mı sorusunu yöneltirken amaç buydu. Şimdi Fransa'nın ne amaçla 100 yıldır buraları sömürdüğünü, Belçika'nın, Hollanda'nın, işte Rusya'nın, şimdi Çin'in ne amaçla girdiğini biliyoruz. Huriye Hanım, size devam edeceğim. Bizim buradaki tabii kazan kazan, yani hem Afrika'daki bu ülkeleri kalkındırmak, aynı zamanda karşılıklı işbirliği yaparak hem oranın kazanması hem de bizim ticaret hacmimizi daha da iyi bir noktaya getirerek bunun da ülkeye kazandırılması. Amacımız bu. Orayı sömürmek vesaire değil. Sömürüyor olsaydık herhalde Libya'da, Mısır'da insanların çoğu şu anda Türkçe konuşurdu. Libya'da mesela Fransızca yerine Türkçe daha fazla konuşulurdu. Biz burada sorun yaşar mıyız? Çin'le, Rusya'yla, Fransa'yla zaten yaşıyoruz ama iki büyük küresel güç de var, Çin ve Rusya. Burada da sorunlar ortaya çıkabilir mi ülkeler arasında?
Bu sorunuzu
Bunu Avrupalıların ağzından duyduğumuz şekilde aktaralım.
Hı hı.
Resmi daha iyi anlamak için İtalyan 5 Yıldız Hareketi lideri dedi ki Fransa Afrika'yı çok kötü sömürüyor. İnsanlar açlıktan, susuzluktan perişan oluyor ve göç şeklinde bizim kapımıza dayanıyorlar ve en çok da İtalya'nın kapısına dayanıyorlar tabii yakın olduğu için.
Evet, evet.
Diyor ki yani bu kadar kötü sömürülmese, Afrika'da insanlar kendi evinde ekmeğini, aşını bulabilse, onurlu bir şekilde yaşayabilse bu kadar başımıza göç bela olmaz diye. Ve o şekilde de hani yaklaştığımızda Türkiye insani bir yaklaşımla, kazan kazan yaklaşımıyla, stratejik bir yaklaşımla, yine Huriye Hanım'ın dediği gibi birçok uluslararası ihtilafta, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda birçok yerde Afrikalıların oyları, diplomatik destekleri, Filistin davası başta olmak üzere, yine Mısır, mesela Mısır'da darbe olduğunda Sisi'nin Afrika Birliği, Afrika üyeliğini Mısır'ın askıya almıştı. Birçok konuda stratejik olarak da yani bu ittifaklar önemli ve yine bahsettiğim gibi 206 milyonluk bir Nijerya, yine onar 20-30 milyonluk diğer ülkeler az değil yani.
Hı hı. Tabii ki.
Sayı az, az olsa da bazen ülke çok önemli olabilir ama burada ciddi bir gelecek var. Geleceğe yatırım yapıyor Türkiye diye bitirebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ederim. Profesör Doktor Ahmet Uysal, Orsam Başkanı ve Kafkassam Afrika uzmanı Huriye Yıldırım Çınar. Verimli bir program oldu. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun.